Araştırmacı gazeteci Zülkar'ınız hangi ev olduğunu buldu.
Hah, helal olsun sana Zülkar.
Nasıl buldun koca sitede?
Annem maşallah bir tek bunlar taşınmış. Yani bu annem.
Ben göstereceğim ona taşınmayı. Akşam hazırlıklar tamam mı Nilay?
Akşama mükemmel bir masa bizi bekliyor olacak anneciğim. Ablamla da konuştum. Birazdan Mustafa'mı da arayacağım. O bütün ofis ekibini toplayıp getirir. Hiç merak etme.
Burası mı?
Evet annem burası.
Anneciğim tek gitmek istediğine emin misin?
Siz beni arabada bekleyin.
Yemin ediyorum var ya şu mevzudan alnımızın akıyla çıkalım. Bir daha entrika falan yok Nilay. Hayır ömrümde 3 sezonluk mevzu yaşadım, bu nedir ya?
Hele şu akşam bir halledelim de. Hazır annem beklerken dur ben Mustafa'mı arayayım.
Ara ara. Ay kurban olurum annem ya.
Hah, geldi. Ne işiniz var sizin burada?
Cenaze evine taziyeye gelmek bizde adettendir.
Ne cenazesi ya? Ne saçmalıyorsunuz siz?
Senin cenazen. Dün öldürdüm, bugün üstüne toprak atmaya geldim.
Sana acıyorum. Liseli kızlar gibi yalandan hastane numaralarıyla mı adamı elinde tutmaya çalışacaksın? Hı? Şu haline bak. Bir de buraya kadar gelmişsin.
Benim onu elimde tutmak için bir şey yapmama gerek yok. Abdullah bunu daha önce de yaptı. Gitti, gezdi, tozdu. Sonra tin tin evine döndü. Şimdi de aynısı olacak.
Adam senden ayrılmak için gün sayıyor be.
O yüzden mi? Karısına özür dilemek için otelde sürpriz doğum günü hazırlattırıyor. Boşanma falan olmayacak. Ben o doğum günü pastasındaki mumları kocamla beraber üfleyeceğim. O mumla sönen bir sen olacaksın.
Abdullah bana aşık. Sana sadece acıyorum. Umarım bir an önce kurtulur senden. Şimdi çık git evimden.
Ben ölmeden sana huzur yok. Boşanmayacağım.
Çık git evimden dedim.
Gerekirse kocamın koynuna başka kadın sokarım. Ama yine de sana bu mutluluğu yaşatmam. Şimdi kapatma evinde otur, tadını çıkar.
Allah'ın cezası! Manyak! Ruh hastası!
Baba Nilay'la konuştum. Annemin doğum gününü bizim otelde yapacakmışız.
Bu nereden çıktı şimdi?
Bilmiyorum baba, öyle uygun görmüşler işte.
Ya daha yeni rezalet yaşamadık mı? Başka yer mi yok?
Tamam baba, ne yapayım, hazırlık yapmışlar o kadar. Hem otel bizim değil mi? Yeter ki annemin gönlü olsun. Kadın az kalsın ölecekti.
Üzmemek için elimden geleni yapıyorum.
Ya akşam gel lütfen. Sana verdiği yılların emeklerinin altına bir yanında dur. Sonra zaten ne istiyorsan yaparsın baba. Kadına bir doğum gününü çok yorma.
Çok gören mi var canım? Fikrimizi de mi söylemeyeceğiz?
Tamam, ben de bir şey demedim zaten. Benim yanımda yapma bari baba.
Bunlar beni ellerinde oyuncak etti. Öyle mi Abdullah Bey? Ben sana Alev'e benzemem demiştim. Alo. Sana büyük bir işim düştü. Eğer söylediklerimi yaparsan bütün hayatını garanti altına alacağım. Şimdi beni iyi dinle.